Dolaylı vergilerin ve dolaysız vergilerin oranından bahsediyorduk. Bu şeye göre aydan aya değişebildiği gibi yıldan yıla da değişir. Ekonomik konjonktüre göre değişir. Tüketicilerin efendim davranışlarına göre değişmekle beraber son yıllarda maalesef %63 ile 67, 68 arasında dalgalanıyor. Yani en son rakamlara baktım. 64,5 civarında seyrediyor dolaylı vergiler. Onun karşısında da 36,5, 37 civarında da dolaysız vergi kompozisyonu var ülkemizde. Biliyorsunuz dolaylı vergiler gayri adil vergilerdir. Neden? Genellikle kişilerin ödeme gücü, mali gücüne bakılmadan alındığı için adil olmayan vergilerdir. Bizim mesela girmek istediğimiz Avrupa Birliği veya daha geniş perspektifler alırsak OECD ülkelerinde dolaylı vergilerin oranı %35, dolaysızlar %60. Orada dolaysız vergiler daha yüksek. Bizde de tam aksine, tam tersi. Onlardaki dolaysız verginin oranı bizdeki dolaylı vergiye tekabül ediyor. Tam tersi. İdeali vergi teorisyenlerinin bize sunduğu maliye kitaplarına, vergi kitaplarına sunduğu ideal gelişmekte olan bir ekonomi için %50, %50 olması lazım. Gelişmekte olan, yani Türkiye gibi, ama Avrupa gibi, OECD gibi geliştiyseniz belki bu şu anda %65, 35 olabilir. Dolaylı vergileri toplamak kolay. Çünkü oranını %1, %2 artırırsınız. Dolayısıyla da mükellefin dışındaki, gerçek ödeyicilerin dışındaki mükellefler topladığı için örneğin bayiye diyorsunuz ki ben bu sigaranın fiyatını işte 15 liradan 20 liraya çıkardım diyorsunuz. Bayi çok fazla etkilemiyor. Neticede o tiryaki onu 20'ye de çıksa, 30'a da çıksa, 40'a da çıksa tiryaki bir günde sigarayı bırakacak hali yok. Dolayısıyla da fiyatın da içinde gizlediği için hükümetler için çok garanti bir gelir kaynağı ve toplanması, tahsilatı kolay olduğu için yani vergi maliyeti de neredeyse sıfıra yakın düşük. Sizin adınıza, memurunuz adına onu esnaf dediğimiz aracı kişiler topluyor o vergiyi. 85 milyonun vergi mükellefliğini olmasını ifade ediyor genellik prensibi. Ancak genellik prensibine baktığımız zaman ülkemizde çok büyük sapmalar var. Biraz önce dediğimiz gibi çok sayıda istisna ve muafiyetler var. Bunun yanında işte bir takım mükellefler ya vergiden kaçınmak suretiyle, yasal yolları kullanmak suretiyle ya da gayri kanuni yollarla vergi kaçırmak suretiyle bu genellik ilkesini zedeliyorlar. Birincisi işte gayri adilliğinin ve daha doğrusu vergi adaletinin sağlanmaması sebeplerinden birincisi optimal vergileme ilkelerinden ilki olan genellik ilkesinin hayata geçirilememesi. İkincisi Adalet ilkesi, optimal vergileme ilkelerinin. Adalet ilkesi de aynen anayasamızın gene biraz önce tarifini yaptığımız 73. maddesinde diyor ki herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür diyor. İşte oradaki mali güç de vergi adaletini ifade ediyor. Mali güç de maalesef baktığımız zaman mali güç konusunda da çok ciddi vergi sistemine yönelteceğimiz eleştiriler var. Vergilemede bir ilke daha var. Ayırma ilkesi denir. Ayırma ilkesine göre emek kazançlarının sermaye kazançlarına göre daha düşük oranda vergilendirilmesi öngörülür. Öyle şey yapılır, hedeflenir. Oysa Türkiye'de tam tersine emek gelirleri ve emek sermaye karışımı gelirler %40'a kadar vergilendirildiği halde bu rant kazançları dediğimiz sermaye gelirlere işte buna belli ölçüde kira gelirlerine dahil edebiliriz. İnsanların çalışmadan uykusunda, hatta rüyasında bile, gece rüyasında bile gelir elde ediyor. Dolayısıyla da bu türlü kazançların neredeyse vergisi sıfıra yaklaştı. Sıfıra düşmek üzere. Adaletsiz besleyen sebeplerden biri de bu. Üçüncüsü de optimal vergileme ilkelerinden bahsediyorduk. Ülkemizde vergilemede istikrar maalesef yok. Neden yok? Sık sık vergi kanunları değişiyor. Bunu bırakın mükelleflerin izlemesi. Bizler gibi maliye hocaları, mali müşavirler, muhasebeciler, yani diğer vergi yardımcılarının dahi izlemesi mümkün değil. Ülkemizde maalesef vergilemenin meşruiyeti neredeyse dibe vurdu. Yani vergilemede meşruiyet kalmadı. Çünkü vergileme meşruiyeti dediğimiz zaman hemen onu kısaca açıklayayım. Devlet için kamu yararına hitap etmesi, mükellef için de gönüllülüğe şey yapması, dayanması. Maalesef devletteki israflar, devletteki işte rant yolsuzlukları, ihale yolsuzlukları, ondan sonra şeyler, savurganlıklar, israflar mükellefleri vergi kaçırmaya, o anketimiz içinde o da var ayrıca, vergi kaçırmaya yöneltiyor. Birincisi, özet olarak sundum, Türkiye'de vergilemenin meşruiyeti maalesef dibe vurmuş vaziyette. İkincisi de maalesef Türk vergi sistemi bu meşruiyetini kaybetmekten dolayı vergi sistemiyle biz gerekli vergi hasılatını sağlayamıyoruz. Ne yapıyoruz? Her yıl çıkarılan yapılandırma kanunlarıyla, yani öbür tabirle af kanunlarıyla veya daha pratik tabiriyle torba kanunlarla vergi tahsilatını sağlamaya çalışıyoruz.
Türkiye'de Dolaylı vergiler ve dolaysız vergilerin tahsili konusunda aslında son derece adaletsiz, son derece de yani gelire göre, insanların kazandığı gelire göre daha haksız olan bir uygulama söz konusu. Çünkü dolaysız vergilerin toplam gelirler içinde, toplam vergi gelirleri içinde 3'te 2'ye yakın neredeyse %69'lar civarındaydı galiba. 3'te 2'ye yakın bir hal aldığı gözüküyor. Dolaysız vergiler ise buna göre, yani gelir ve servet üzerinden alınan vergiler ise neredeyse 3'te 1 gibi. Bu da yani bu dolaylı vergilerin bütün ülkeye işte harcamalara göre alınması üzerinden böyle bir gizli bir şekilde vergi yükünü bütün ülkedeki kişilere dağıtıyor ve burada da hani işte bir paket sigara alan kişi asgari ücretli de olsa, çok yüksek bir vergi diliminde de bulunsa aynı vergiye, aynı vergi türüne ve işte matrahına tabi oluyor. Bu da tabii büyük bir adaletsizlik yaratıyor. Dolaysız vergiler vergi işte yükünü de gittikçe artırdığı için bu vergi tahsili boyutunda bu çok da hani verginin artışının çok da iyi takip edemediğimiz, bunu böyle neredeyse hani gizleyen, saklı bir hale geliyor. Çünkü dediğim gibi büyük bir oransızlık söz konusu. Bu da hani Türkiye için aslında çok özellikle de asgari ücretle geçinen, işte düşük ücretlerle geçinen kişiler açısından büyük bir adaletsizlik boyutuna, eşitsizlik boyutuna geliyor. Bizim vergi toplayabilme yeteneğimiz, yani bu konudaki becerimiz de son derece düşük. Bunu yani işte iyi denetleyememe gibi hususlar var. Birincisi bu. İkincisi işte bu vergi affı indirimleri gibi hususlar da büyük bir kalem teşkil ediyor. Bundan dolayı aslında vergiyi tahsil etmekte bir problemimiz var. İkincisi de tabii ki dolaylı vergilerin işte kolay olması, bunun artırılmasının işte deprem dolayısıyla getirilen bu gerekçeyle getirilen verginin kalıcı hale geldiğini görüyoruz biz. Ve gittikçe de arttığını görüyoruz. İşte bazı uzmanların açıklamasına göre bazı hallerde, bazı durumlarda bunun içinde vergi kalemleri de mesela işte alkol ve işte içki ve sigaradan alınanlarda işte 2002 yılına karşılık bakarsanız %800'ler civarında artmış durumda. Bu da hani spesifik olarak belli kalemlerinde hedeflendiğini gösteriyor. Buralardan da tahsili kolay hem de işte bu gruplardan tahsil edilerek yani bir tür aslında yani siyasi bir politikanın da bir maddesi, bir parçası diye düşünebiliriz. Çok tuhaf <laughs> manzaralar var gerçekten. Hani en son indi gerçi bu gıdada %8'den 1'e indi. Ama yani çok yakın zamana kadar işte hani çok kısa bir süre öncesine kadar işte gıdadan alınan mesela çok daha yüksekti. %8 civarındaydı ve işte lüks tüketim maddeleri olarak kabul edeceğimiz bir takım maddelerde işte mücevherat gibi filan bunlar yoktu. Bir yandan işte o şey var, toplu bir yandan taşıma araçları, araçlar var mesela. Araçlarda %40 civarında varken işte bu yat gibi bölümlerde ise, kalemlerde ise yine yok. Yani bunun aslında neye karşılık geldiğini tam anlayamıyoruz. Bütün toplum kesimlerine hitap edecek bölümlerin daha adaletli olması, daha hakkaniyetli olması gerekirken bunun olmadığını görüyoruz. Türkiye'de de bu %16'lar civarında gerçekten gayri safi milli hasıla ya da göre baktığımızda vergi gelirlerinin bu da aslında son derece düşük bir miktar. Bir yandan da vergi dolayısıyla yani yine işte zengin ve fakir arasında bir vergi adaletsizliği söz konusu. Çünkü özellikle de düşük gelirli vatandaşlar hani Türkiye'de bulunup Türkiye'de kazandıkları paralar üzerinden işte bu ücret ve stopajlar üzerinden vergi ödemeye devam ederken aslında biz işte büyük gelir gruplarının, şirketlerin özellikle de vergi cennetlerine doğru paralarını yönlendirdiklerini, Türkiye'yi böyle çıkarttıklarını ve Türkiye'de yani kendi ülkelerinde aslında vergilenmekten vergi ödemekten kaçındıklarını görüyoruz. Bunun kendisi de bir başka vergi adaletsizliğine yol açıyor. Türkiye'de işte daha önce getirilmiş vergi cennetlerine gönderilen paralarla ilgili vergi alınmasına ilişkin bir düzenleme var ama bu düzenlemenin hiç hayata geçmemiş olması da bir yandan çok dikkat çekici. Yani bu genelgenin ekinin deki ülkelerin belirlenmemiş olması da çok dikkat çekici.